Ya bunlar nasıl bu kafaya geliyor? Hap mı alıyorlar ya? Buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin bacım. Geçiyordum öyle bir uğradım. Eve resim lazım da. Bu ne? Sablo. Adı gelecek. Ha. E, simsiyah hiçbir şey yok bunda. Belki geleceğimizin ne kadar karanlık olduğunu anlatmak istiyordur. Hadi yani. O şekil işler de var demek sizde. Kaç para bu? 150 bin. 150 bin. Dolar. Üstelik. <laughs> ne sanattan anlarlar, ne tiyatrodan. Boş, bomboş insanlar. Vallahi... ...nasıl söyleyeyim yani... ...bazen kendime soruyorum, ben burada niye resim yapıyorum diye. Kime resim yapıyorum diye soruyorum kendi kendime. şey <laughs> yapıyorsun. <laughs> tabii tövbe. Sen bana baksana lan dingil. Resimleri millete sanat diye iteliyorsun. Ondan sonra üstüne 150 bin de cuk kalıyorsun. Zaten şampanya desen gırla. Patlatan patlatan ha. O da yetmezmiş gibi memleketin kaymağını yiyorsun. Sonra da millete laf ediyorsun ha. Ne yaptı lan bu millet size? Ha? Ne kaba atış sana yaralamıyoruz lan? Güvenlik atın şunu dışarı. Neyimizi beğenmiyorsun lan? Ha? Lan babanın tapulu malı mı lan bu memleket? Ha? Lan madem beğenmiyorsun... ...kaç git. S git lan buradan.